Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle mükemmel bağımlılık yapan bir oyun oynayacağız arkadaşlar. İsmi Deadwalk. Deadwalk The Last War, aynen tam ismi Deadwalk The Last War arkadaşlar. Oyunun indirme linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Hatta hemen size güzel bir haber vereyim arkadaşlar. Oyunu aşağıdan indirip ondan sonra indirdikten sonra bana player isminizi verince yorumlarda aşağıda yazıyorsunuz. Şimdi şöyle <laughs> aşağıdaki linklerden oyunu indiriyorsunuz. Ondan sonra videonun altındaki yorum kısmına bana player isminizi veriyorsunuz. Ben de o verdiğiniz isimlerden işte aranızdan beş kişi seçeceğim ve o beş kişiden beş kişiye işte e, Steam'de yirmi T L'lik kod vereceğim arkadaşlar. Onu da istediğiniz gibi harcarsınız. Öyle ufak bir çekiliş gibi bir şey yani. yirmi T L'lik Steam kodu, oyun falan alırsınız. İstediğiniz gibi bir şeye harcarsınız işte. Ya da C S G O, M S G O oynuyorsanız orada silah falan filan istediğiniz bir şey alabilirsiniz işte. Unutmayın, aşağıdaki linklerden indireceksiniz ve ondan sonra da bana player kodunuzu vereceksiniz. Şurada player kodunu görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar en üstte. Onu bana vereceksiniz ya da isminizi değiştirdiyseniz onu verebilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Ee, oyun gerçekten aşırı sarıyor. Bağımlılık yapıyor böyle. Hem Android'de hem de iOS'ta indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçelim. Lig kısmından hemen size bir klan kurmak istiyorum arkadaşlar. Beraber oynayabilmek için, sizin de gelmeniz için. Lig üret. yüz altına lig üretiyorum şu anda. Bir dakika, ben buraya yazıyor muyum şu anda? Ha, şu, nereye yazıyorum ben? Ben buraya yazmayacağım. Tam aynı şeymiş. <laughs> Şöyle N D N G Baturay yapalım. Buraya gelin arkadaşlar. Beraber oynarız. Bakın o kadar. Oo, bir de şuraya ne yazsam? Ne yazayım? Gelin yıkalım ortalığı. Çok iyi, tamam. Gelin yıkalım ortalığı. Yarat. yüz altın girdi vallahi. Mutlaka gelin arkadaşlar. Vallahi yüz altın girdi. Ee, mutlaka gelin gerçekten. Beraber oynayabiliriz o şekilde. Ee, hemen oyundan bahsedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle size bir şehirde başlatıyor ama tabii ki bu şekilde başlamıyorsunuz. Bu şekilde başlamıyorsunuz. Mesela sizin bunlarınız olmuyor. Çiftliğiniz, su kanalınız, toplama kampınız falan filan olmuyor. Bunları size kendi yaptırıyor. Şurada bir tane zombiler var bak. Diye böyle tıklayarak boklarını çıkarabiliyorsunuz zombilerin bak. En sevdiğim eğlencem bu oyundaki. <laughs> Yok yok tamam. Arkadaşlar bu arada oyun sakın zor gelmesin. Ee, oyunda size o kadar yardımcı oluyor ki gerçekten mükemmel bir şey. Ee, nasıl desem, tutorial sistemi gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi şurada tüyolar kısmı var. Oyuna girdiğiniz andan itibaren artık size ne yapmanız gerektiğini kendisi öküz gibi oklarla gösteriyor zaten. Basıyorsunuz tüyolara, bakın. Bak öküz haritaya bas diyor bana resmen. Haritaya basıyorsunuz. Ondan sonra burada bakalım ne arıyorduk ama unuttum ben şimdi. Bak, bak ben öküzüm harbiden. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şehire dön. Aynen. Kaynak alanından beş bin tane, elli bin tane metal topla. Haritaya basıyorsunuz. Ondan sonra burada metal arıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım metal nerede var? Haritada metal arıyoruz. Metal, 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 metal. Bakın şu çelik kalıntılar. Buraya gidebiliriz. Buraya gidebiliriz.
Bakın bir sürü haritada böyle çıkıyor zaten kaynak yerleri ve başka şehirler de var gördüğünüz gibi. En yakındakini aradım ama şurada bir level'lık var ama askerlerim sıkıntıda ya. Oraya göndersem mi bilmiyorum şimdi bakın. Böyle buraya giderek görevi yapıyorsunuz. Ondan sonra size hayvan gibi para mara bir şeyler veriyor işte. Bir sürü şey veriyor. Şu altını arkadaşlar oyun içerisinde size durmadan veriyor. Bu normalde parayla da satın alabilirsiniz ekstradan daha hızlı gelişmek istiyorsanız. Ama oyun da size durmadan veriyor. Şimdi mesela bakın günlük bonuslarınız da var. Böyle sol tarafta dizilmişler gördüğünüz gibi. Şuna basalım. Bonusu al. Gördüğünüz gibi buradan bana yemek bonusu ve on tane de altın verdi. Yarın yirmi tane, otuz tane, yüz tane, bir sürü yani gerçekten. kırk üç altınım olmuş. Şurada bir dakika ya. Burada bir şey daha mı vardı? Ha, aylık giriş. beş bin para. Topla. Tamam, bunu da topladım. Bunları da topluyor mu lan? <laughs> Yok, bunları topla. Oha. Onu toplamıyorum. Tamam. Şuraya bakalım. Aa, burada şey var. Böyle çark gibi bir şey var. Bu size döndürüyor döndürüyor bir şey veriyor. Bunu hatırlıyorum. Sakın yanlışlıkla buna iki kere basıp da para vermeyin bu arada. Her gün bedava alıyorsunuz nasıl olsa. Bilmiyorum gerçi para verip de alabilirsiniz yani. Çok altınınız varsa. otuz dakika V I P ayrıcalığı. Bu V I P ayrıcalığı binaları geliştirmede falan filan işe yarıyor. Onu da göstereceğim. Bir tane daha verdi bana bundan. Ana şansa bak. otuz dakika V I P ayrıcalığı verdi. iki tane bana. Bir şey çarktan çıktı, bir de şeyden. Burada gördüğünüz gibi binaların level'ları var arkadaşlar. Ee, ve bunların hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Biri on level olup birini bir level tutamıyorsunuz mesela. O çok güzel bir sistem olmuş. Mesela bakın karargahımı geliştirebilirim şu anda ama bir dakika. Şimdi ilk önce askerlerim sıkıntıda bakın. Bunları hep bana saldırmışlar, yaralamışlar askerlerimi. Sıraya sok şunu. Tam iyileştirmeye başla. kırk iki dakikada iyileştirecek ya da ya da ya da şu şekilde şimdi bitir deyip bitirebilirsiniz. Veya bir seçeneğiniz daha var. Klanınız doluysa, yani liginiz doluysa siz gelirseniz işte o mükemmel bir yardım oluyor. Orada ligden, klandan yardım iste tuşu çıkıyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Herkes bir el atarsa zaten bitiyor yani direkt. O mükemmel bir sistem gerçekten. Ee, bakalım depomuz falan var. Bak depolarda da oh maşallah da sağlam şeyim varmış. üç buçuk milyon metalim metalim. Aa, param azalmış ha. Oyunda şeyler çok kolay kasılıyor gerçekten ve bayağı da lazım oluyor. Bu arada asker basabilir miyim şimdi şunlar sağ, şey iyileşirken? Gardiyanlara ihtiyacım var. Evet basıyorum. Tamam. Ha, yardım için sor. Sordum ama kanalında kimse yok. O yüzden yardım gelmeyecek büyük ihtimal. Evet <laughs> gelmeyecek. yüz on sekizde de bitirebiliyorsunuz tabi. Şimdi binalarda hangi binanın ne olduğunu göstereyim bari arkadaşlar. Şöyle depoda zaten gördüğünüz gibi bunları şey yapıyorsunuz ama depoyu geliştirmeniz gerekiyor. Depo önemsiz değil. Çünkü buranın limitlerini arttırıyor arkadaşlar. Şun, şunların limitlerini arttırıyor. Mesela atıyorum bu benim on bir level deponun sınırı, atıyorum on, e, beş milyon yiyecek diyorum mesela. bir milyon daha yiyecek toplarsam daha fazla yiyecek toplayamayacağım. Depoyu geliştirirsem toplayabileceğim. O yüzden depo bayağı önemli. Nükleer çekirdek karargahın yirmi beş seviye olması gerekiyor nükleer çekirdek açabilmek için. O da zaten manyak bir şey. Şehirlerin ağzına tükürebilirsiniz. Ee, Karar, karargahım benim on bir level gördüğünüz gibi. Bu karargah söylemesi çok zor lan, söyleyemiyorum. Bunu söylerken evet bunu söylemeyeceğim. İşte bu bina, <laughs> bu binayı ne kadar çok geliştirirseniz etrafınızdakileri de o kadar geliştirmenize izin veriyor. Yani şöyle diyeyim. Bunu on bir yapmadan mesela, ha bunu on iki yapmadan barakayı on iki yapamam. Öyle şeyi var. Aha, aynen burada görebilirsiniz. Bak böyle sıralaması var. Toplama kampı on iki olması gerekiyor ki barakam on bir olsun. Mesela duvarla karargahtı galiba. Yok, duvarla da karargah değilmiş. Bir saniye. Atölye on iki olması gerekiyor ki duvarım on iki olsun. Atölyem neredeydi? Ee, bir saniye. Bu muydu atölye? Evet. Atölye bu. Atölyede neler yapabiliyoruz? Onlara bakalım. Böyle gördüğünüz gibi istediğiniz şeyde yapabiliyorsunuz. Kendiniz kasmak yerine fazladan lazımsa mesela yiyecek üretimini sekiz yüz, se-, ay, sekiz saat boyunca yüzde yirmi arttırabiliyorsunuz böyle. Atölyelerimiz falan var işte böyle. Buradan sekiz saat su üretimini arttırıyoruz. Para üretimini arttırıyoruz. İstediğimiz şeyi arttırabiliyoruz buradan atölyede. on bir level'mış atölye. Şurada ayrıca ekstradan boş yerler var. Ben buralara da bina koyabilirim ama şu anda ihtiyacım yok benim yani. Zaten sağlam şey geliyor. Onlar sıkıntıya girince buraya yeni binalarda koyabilirim. Şöyle hatta. Bir saniye, yanlış bir şeye bastım. Şu, aa, bir dakika. Zaten koyamıyormuşum. Karargahın on ikinci seviye olması gerekiyormuş. O da zaten olacak. Hatta basalım, karargahımızı basalım. Yardım için sor. Gelmeyecek yardım ama iki saat sonra bitecekmiş. Bunu böyle ya bekleyeceksiniz ya da klandan işte. Klan tek şansınız. Klana gelirseniz arkadaşlar o işte mükemmel bir artı oluyor bizim için. Hepimiz için. Böyle yardım edebilirsiniz. Ondan sonra onun dışında şu binaların ne işe yaradığını göstereyim işte. Gördüğünüz gibi depoda asker eğitebiliyorsunuz. Böyle bir sürü asker var. Burada barakanın otuzuncu seviye mi falan filan. Barakayı güçlendikçe daha güçlü askerler alıyorsunuz. Benim, benim şeyim, benim şeyim en güçlüsü. <laughs> En güçlü taktiğim şey ön, ön, ön sıraya gardiyan, arka sıraya da saldırı timi. Şu anda yapabildiğimin en iyisi o gardiyan, bildiğiniz gibi tanklıyor yani ön sırayı. Gayet mantıklı değil mi? Evet, o kadar mantıklı. Burada da laboratuvar var arkadaşlar. Burada da araştırma hızlarını falan arttırabiliyoruz. Tabi seviyesini arttırmamız gerekiyor. Benimki daha dokuz level işte. Bina hızını arttır, yiyecek hızını arttır falan filan var. Sonra bir, bir de şey vardı. Burada da klon laboratuvarımız var arkadaşlar. Klon laboratuvarının oyuna zaten başladığınızda size bir tane şampiyon yaptıracak burada. Şampiyon ne? Böyle değişik isimleri var. Mesela Zeus, Meus isimleri var böyle. E, mitolojik tanrıların isimleri falan var böyle güçlü şeylerin. C'den A'ya arasında sınıflı şampiyonlar var. Benimki sanırsam A'ydı. Bir daha birazdan bakacağım. Oyunun başında size bir tane yaptıracak işte. Şansınıza C ile A arasında gelecek. Buradan bir de böyle altın vererek klonlayabiliyorsunuz ama ben şu anda klonlayamıyorum maalesef. O kadar altınım yok. Çünkü bir kere klonladım. Şu anda iki tane şampiyonum var sanırsam. üç bile olabilir, tam emin değilim. Hatta şuradan hemen bakalım. Ah, ikiymiş. Evet. Burada Kral Arthur çık Arthur Kral Arthur çıktı bana. Şamp klonladıktan sonra A çıktı şansıma. İlk verdiği bana bu Asya'ydı, B'ydi. İyi, C'den iyidir yani. Şanssız da değilmişim. A, A çok iyi ama.
Bu böyle bayağı sağlam bir şey oldu. Böyle özellikleri var bir de. Bunların size ordunuza verdiği özellikler. Hatta onda şimdi size saldırıyı göstereyim bir de. Keşifler var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Asıl zombiler buralarda. Bunlarla savaşıp bu keşifleri bitirmeniz gerekiyor. İlk bölüm kolay, onu bitirirsiniz ama ikinci bölümde sıkıntılar çıkabiliyor. Ee, tamam ekibimizi seçelim. Pek askerimiz kalmadı ama Kral Art- Arthur'u alayım. Ee, o vallahi büyük sıkıntı ha. Gardiyanlarım yaralı arkadaşlar. Ama bunlar da idare eder ya. Erlerle de halletmeye çalışırız. Bayağı sıkıntı olacak ama gardiyanlarımı yaralamışlar. Şehrime saldırmışlar. Ben oyunda değilken. Hainler! Onayla. Tamam, gördüğünüz gibi böyle keşfe çıktınız arkadaşlar. Ordularınız burada. Böyle etrafta zombiler var. Ünlem var üzerlerinde. Mesela en yakında vardı zaten. Ben şöyle çok uzaklara gitmeme gerek yok yani. Şöyle geliyorsunuz. Böyle şlak diyerek savaşa girebiliyorsunuz. Oy var ya, ağzımıza edecek ha. Bak onun, onun şampiyonu da vahşi zombi D. Bizimkinden çok daha güçsüz. Ama askerleri iyi, köpekler möpekler. Benim gardiyanlarım olsaydı var ya hiç sıkıntı olmazdı. Ben bunları teklerdim zaten de. Bak güzel vurdular, gördünüz mü? yüz tane askerim öldü bak bak. Ön sıradan yüzer tane asker gitti. Oh! Vallahi çok kötü. Öldü. Öldü. yüz, dört yüz seksen tane askerim gitti. E, ikinci bölüme erlerle girince böyle oluyor işte. Büyük ihtimalle kaybedeceğim ben bu savaşı. Vallahi büyük ihtimal kaybedeceğim. Keşke gardiyanlarımı bekleseydim. Oy neyse, tecavüzü görmüş oldunuz. Vallahi tecavüz ettiler. Hani hasar bile alamadılar. Yazık ya. Öldüm öldüm çık ya. Öldüm, ağzıma sıçtılar yemin ediyorum. Yemin ediyorum öldüm ya. Öldüm vallahi, ağzıma sıçtılar. Ağzıma sıçtılar resmen. Şuradan bakayım iyileşen bir şeyler var mı? Aa, yedi yüz altmış sekiz tane eğer gitti. Saldırı timlerime ve gardiyanlarıma ihtiyacım var benim acilen. Bir de oyunda da böyle görevleri yaptıktan sonra size baya baya ödüller veriyor arkadaşlar. Altta tüyolar var ya dediğim gibi işte. Onlardan baya ödüller geliyor. Mesela bakın. O üstün. O maşallah. Oğlum iyi ki bakmışım lan. iki yüz altın aldık beyler. Gözünüzün önünde gördüğünüz gibi hayvan gibi altın toplayabiliyoruz. Normal sandık. Bu ne hiç bilmiyorum biliyor musunuz? İlk defa aldım. Oy yüz altın daha aldım. Oy bir yüz daha aldım. Oy bir yüz daha aldım. Aynı şeye mi basıyorum yoksa? Ben aynı şeye mi basıyorum? Sanmıyorum ama. Abi bu kadar altın almam normal mi? Aynı şeye bastığımı sanmıyorum ama hayvan gibi altın alıyorum. Abi ben bildiğiniz hayvan gibi altın aldım. Hani bug oldu sandım biliyor musunuz? Aynı şeye falan mı basıyorum sandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyeler içerisinde gelen ödüllerden bin altın kastım yani. Böyle işte oyun böyle mükemmel. Şu anda gaza geldim. Yemin ediyorum gaza geldim. Hatta şimdi saldırıya gideceğim. Bitir ulan. O kadar altınım var. Bitir ulan. Seni de sıraya sok.
İyileştir kardeşim. Bir dakika sürüyorsunuz siz zaten. Gardiyanlarıma bassam lan. Gard-, gardiyanlarıma bassam, konuşamadım. Gardiyan basacağım. Oo, doksan sekiz sıkıntı. Bekleyeceğiz birazcık. doksan sekiz veremem, o kadar da veremem yani. Acaba şampiyon mu çıkarsam lan? Bir tane şampiyon çıkarayım. Ondan sonra da saldırıya gidelim. Klon. Ee, bas hadi. Hadi o evlat. Ağzına tüküreyim. C geldi. Tüh. Şanssız olduk bayağı. Rafael, Korkut ve Bal. Ben balı istiyorum. Havalı gözüküyor. Gel buraya. Kabul et evlat. Bayağı şanssızdım arkadaşlar. Tabii ki tabii ki şunu alırsanız da bu arada klon yedi binliği alırsanız tabii ki en güzelinden veriyor size. En sağlamından veriyor. Benim onu alacak param yoktu şu anda. Ee, C aldım ve kötü oldu bu C'yi almam. Neyse sıkıntı değil ya. Bizim bir dakika bir dakika. Biz keşife gidelim de şu deminki şeyden ee, intikamımızı alalım. Ver gardiyanları önüne abi. Ver gardiyanları, bakalım kesebiliyorlar mı bir daha. Ver gardiyanları. En arkaya da saldırı ekibinden seksener tane. Alın lan. Alın lan. Geliyorum ulan şimdi onayla. Yürü oğlum yürü. Bakın şimdi, şimdi tecavüzün dönüşünü izleyin. Gün gelir devran döner. Horoz domalır tavuk gömer. Bunlar da bayağı sağlam lan. Neyse hadi. Hadi indirin evlatlarım. Nasıl siktir. Abi şu arkadakiler çok iyi ya. Ha, ıskaladı sonunda. Lan sen de ıskalaydın ölür müydün lan? Oh. Yanma. Gördüğünüz gibi yanma attı Arthur. Gördü aşağıda çıktı. Böyle skill'leri falan var işte. Mükemmel işe yarıyorlar. Böyle güçlü olunca. Aa, Allah'tan A çıkmış. Ben, bak bak yanma gördünüz mü? Burayı da yakma, yaktı şimdi Arthur. Yak evladım burayı da yak. Oh. Oh. Süpersin Arthur, senin sayende kazanıyoruz bu savaşı, yemin ediyorum. Abi bu ordu sağlam mı? Sağlam orduymuş. Az siktir. Şampiyonumuzun canı gidiyor derken onun şampiyonu da şimdi ölecek. Hadi evlatlarım vurun. Öldü. Woohoo! Woohoo! seksen tane ve yüz on, yüz on üç tane kayıp verdik. Tamam, fena değil. Böyle askerleri tazeleyebiliyoruz. Fazladan ordunuzun olması böyle işe yarayabiliyor işte. Neyse bu bölümümüzde burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdaki linklerden oyunu indirip oynamayı unutmayın. Sakın player kodunuzu girmeyi de unutmayın aşağıda yorumlara. Ee, ödülünüzü alabilirsiniz kazanırsanız. Steam'den yirmi liralık kod arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Mutlaka aşağıdaki linklerden oyunu indirin ve aşağıya player kod isminizi yazın. Kanalıma da ka-, klanıma, klanıma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Resmen özürlü gibi konuşuyorum bugün. Tamam. Bu bölümümüzde burada sona geldik dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Devam için iki bin like geçmeyi unutmayalım arkadaşlar. Mobil oyunların böyle oyun tanıtımlarının devamı için falan. Ee, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar hoşçakalın. Bay bay.